Ama burada Erdoğan ve Erdoğan'la beraber çalışanların çok kusurları var. Yanında Erdoğan'a sekreterlik edenler ya da bakanlık edenler diyelim hadi ona biz, hiçbirisi Erdoğan'a aslında ne yapması gerektiğini söyleyemiyorlar. Neden? Cesaret edemiyorlar. Ben pek çoğunun Erdoğan'dan daha derinlikli, daha entelektüel, uluslararası ilişkileri daha iyi bildiği kanaatindeyim ama cesaretleri yok. Erdoğan'a efendim yanlış yapıyorsunuz demeye korkuyorlar. Erdoğan da Trump'a hayır demeye korkuyor. Neydi konulardan bir tanesi, dinlediniz mi? Erdoğan kendi söyledi, kendi. Daha o ikisi girişte. Halk Bankası. Bırakın F-16, F-35, Boeing, bunları atın bir tarafa. Halk Bankası'nı Erdoğan kendi telaffuz etti. Daha Trump'ın ilk döneminden kalıyor. Biden gelirken demişlerdi ki, pek çoğu, ben demedim. Biden'ın gelmesini o zamanlar istediğim halde Biden Halk Bankası davasını çözecektir. Türkiye'ye ceza kesecek ama çözecektir. Ben ne dedim? Ya bunların Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmaları Amerika'nın çıkarlarını farklı bakmasını gerektirmiyor. Biden bu işi çözmez. Bu işi kimse çözmez. Bu işi demokrasinin kılıcı gibi bizim Erdoğan'ın kafasının üstünde sallandırırlar dedim. Hatırlayanlar vardır. Değil mi? 2019 seçimlerinde, 2020 seçimlerinde pardon. 2020'de olmuştu değil mi seçimler? Evet. Ve aynen de öyle oldu. Biden Halk Bankası davasını gündeme bile taşımadı. Erdoğan konuşmasının ilk başında daha Halk Bankası konusunu çözeceğiz diyor. Çünkü Trump Erdoğan'a öyle bir söz veriyor. Merak etme diyor. Bu işi çözeceğiz artık. Atacağız bir tarafa diyor. Bir daha sen diyor Halk Bankası konusunu ben olmasam bile Türkiye bu konuda hiç kimseye hesap vermeyecek diyor. Ama abi Trump'tan bahsediyoruz ya. Trump ya. Ah ah canlarım, işte bu adamla bir buluşabilmek için, bu buluşmayı sağlayabilmek için ne tavizler verdik. Ve daha da kim bilir ne tavizler vereceğiz. Tam şu anda bilmiyorum. Toplantı bitti mi? Neler konuşuldu hepsi. Toplantı derken yemekli toplantı, yani baş başa heyetin yaptığı toplantıda neler konuşulduğunu bilmiyoruz henüz. Bize bildirecekler mi? Onu da bilmiyoruz canlarım benim. Trump bir soru üzerine F-35 ve F-16, Boeing gibi konuları içeride konuşacağız, uzlaşacağımızı zannediyoruz dedi. Mealen %100 tam bunu söylemedi ama mealen bunu anlattı, bunu söylemek istedi. Yalnız dikkat ettim. Trump konuşurken biz bu konularda uzlaştık demedi.
Uzlaşacağız da demedi. Uzlaşmaya çalışacağız dedi. Uzlaşacağımızı zannediyorum dedi. Falan. Yani hep muallakta kalan şeyler söyledi. Peki acaba neden böyle Trump? Erdoğan'a elini çok rahatlatması için fazla taviz vermiş gözükmek mi istemedi? Yoksa kendisi hakikaten Erdoğan'a bazı tavizler vermek istiyor ama kongrenin bu tavizleri vereceğinden endişe mi duyuyor? Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde başkansınız diye sizin partinizde olan senatörler ve milletvekilleri sizin dediğinizi yapacaklar demek değil. Amerika burası abi. Adam başkanın en yakındaki çalışma arkadaşı kafası atıyor. Başkanın istediği bir şey onun işine gelmiyorsa, istemiyorsa onun lehinde oy kullanmıyor. Yani Trump mesela yaptırımları hemen kaldırabiliriz dedi. Hemen kaldıracağız demedi. Hemen kaldırırız da demedi. Neden böyle söyledi? Çünkü yaptırımları kaldırması için iyi bir toplantı gerçekleştirmeleri gerektiğini açık açık söyledi. Dedi adam. Hangi toplantı işte o basın toplantısından sonra içeri girdiler. Yemek yiyeceklerdi ya heyetle beraber. Heyetle beraber. O toplantıda karşılıklı neler alıp neler verileceği konuşulacak, mutabakata varılacak ya da mutabakata varılması için heyetler, iki tarafın heyetleri bir araya gelip çalışacaklar ya. Trump onu söyledi. Eğer dedi toplantıdan iyi bir sonuç alabilirsek yaptırımları da kaldırabiliriz dedi. Trump kendisinden talep edilen her konuda bakabiliriz, olabilir, uzlaşabiliriz gibi oynak cevaplar verdi. Hep oynak. Peki Erdoğan ne yaptı? Bizimkiler bizim memurlar gibiydi Erdoğan. Kamu devlet memurları gibiydi. Hani gidersin bugün git yarın gel vardır bizde. Şimdi var mı bilmiyorum. Devlet dairelerinde işim olmadığı için gidersin evrakını bırak derler. Git sonra bir sene ararız. Ararlar 10 sene sonra. Türk Hava Yolları'nın uçak almasına ben karşı değilim arkadaşlar. O konuda konuşuldu tabii. Yine o toplantıda. Ben kamu kurum ve kuruluşlarının kapitalist ekonominin, liberal ekonominin, ne derseniz deyin ekonominin gereklerini yerine getirmesinden tarafım. Türk Hava Yolları her ne kadar kamu şirketi gibi görünüyorsa da %100'ü kamuya ait değil. Türk Hava Yolları'nın hisse senetleri borsada satılıyor. Sadece bizim borsamızda değil, büyük ihtimalle Amerikan borsalarında, Frankfurt borsalarında da satılıyor herhalde. Tam net bilmiyorum ama yani hisse senetleri borsada satılan bir şirket %100 kamu şirketi değildir. Şimdi bu şirketin işlerini genişletmek, büyütmek, Daha çok yere uçak servisi seferi yapabilmek için 250-300 uçak almasını çok normal karşılarım. Benim karşı olduğum ne? Böyle satın alımlarda devletin cumhurbaşkanının bu konularla ilgilenmesi ayıptır, yanlıştır. Hele bir başka devletin cumhurbaşkanının oğluyla bu konuları konuşması çok ayıptır. Hiç yakışık almaz. Amerikalıların Boeing'i varsa Avrupalıların da Airbus'ı var. Rekabet piyasası. Şimdi ille Boeing alacağım dediğin zaman, 300 tane Boeing alacağım dediğin zaman bu Boeing'lerin fiyatı şişirilecektir. İsteseniz de şişirilecektir, istemeseniz de şişirilecektir. Neden? Boeing bu uçakları Trump'ın sattığını biliyor. Yani Trump'ın sattığını bilecek, Trump'ın oğluna ya da Trump'ın aile şirketlerine komisyon vermeyecek mi? Asgari %20 komisyon. Asgari %20. Bilmiyorum tam olarak ama bütün uçak alımlarında F-15'i, F-16'sı, F-35'i, ıvırı zıvırı %20 komisyon, 150 milyar dolarda 30 milyar dolar yapar. Ya 30 milyar dolardan bahsediyoruz ya. Trilyonun üzerinde Türk lirası para. Buna can dayanır mı ya? Ha bilsem ki rekabet olacak. Türk Hava Yolları uçaklarını ya da Türk Silahlı Kuvvetleri uçaklarını teklif almak suretiyle alacak. Çin'den de teklif alacak kardeşim. Evet, Çin'den de teklif alacak. Avrupa'dan da teklif alacak. Fransa'dan da uçak silah sanayi ise, savaş uçağı ise Fransa'dan da, İngiltere'den de, Amerika'dan da, Çin'den de, bütün bu ülkelerden de sipariş alacak, almalı. Piyasa ekonomisi dediğimiz ekonomi bu. Küresel ekonomi bu. Ama sen gidip de Trump'ın oğlunu komisyoncu yaparsan Trump'ın oğlu da der ki ya şurada bu uçağı alanların da yakın aile şirketlerini soksunlar devreye. Onların da komisyonlarını vereyim der. Ben ahlaki bulmuyorum. Ahlaki bulmadığım için itiraz ediyorum. Uçak alımına değil itiraz. Tabii alınacak. Alınmalı da. Yani sen Türk Hava Yolları'na uçak alma dersen bir sanayi şirketinin diyelim ki konfeksiyon işi yapıyor. Makine alma demek gibi bir şey bu. Ya, makine almadan nasıl yapacak konfeksiyon işini? Dikiş makinesi olmadan. Ya. Bir de neye takıldım söyleyeyim. Trump daha en başta Erdoğan iyi bir insan. Pastör. Pastör yani rahip var ya, Rahip Brunson biz de hapse attık biz. Biz atmadık ya işte attılar yani. Atın dediler, birileri attılar. <laughs> Neyse. Erdoğan iyi bir insan. Pastör Brunson'ın serbest bırakmasını asla unutamıyorum. O beni çok mutlu etmişti. Mealen buna benzer şeyler söyledi. Ulan daha yeni ya. Basının karşısına çıktılar. Merhaba, aleyküm selam, selamün aleyküm. Erdoğan'ın Rahip Brunson'ı nasıl serbest bıraktığını söyledi.
Ne demek bu ya? Ya ne demek bu? Amerika Birleşik Devletleri bir hukuk devleti mi? Öyle diyorlar ki öyle. Hatta dünyanın en güçlü hukuk devletlerinden biri olduğu söyleniyor. Büyük ihtimalle doğruluk payı da var. İyi de kardeşim sen hukuk devletiysen biz hukuk devleti miyiz? Biz Recep Tayyip Erdoğan devleti miyiz? Adam öyle bir söylüyor ki Rahip Brunson'u, Pastör Brunson'u diyor serbest bıraktı diyor. Bizim mahkemeler ne yapıyor? Tavla mı oynuyor? Ya demokratik hukuk devleti demek yargının bağımsız olduğu devlet demektir. Ama adam Türkiye'de yargının bağımsız olmadığını, Erdoğan'a bağlı olduğunu o kadar iyi biliyorum ki demek istiyor dünyaya. Onun için diyor ben Erdoğan'ı çok seviyorum, iyi insan diyor. Rahibi bırak dedim diyor, bıraktı diyor. Şimdi burada ben bir yargıcın çıkıp da yüreklice biz kimseden talimat almadık demesini beklesem bana gülersiniz. Ya dede hakikaten çok romantiksin dersiniz, haklısınız. Ama bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı bütün dünyaya bir kez daha ilan etti. Geçen sefer de söylemişti, hatırlıyorsunuz. İkinci başkan seçildiğinde yine bu sefer bir basın toplantısında bir kez daha söyledi. Rahip Brunson'ı serbest bıraktı dedi. Ulan dallama. Rahip Brunson'ı serbest bıraktıysa Tayyip mi serbest bıraktı? <laughs> Tabii tabii. Bir şey söylemiyorum. Trump kadar bilecek halim yok tabii. Trump benden daha iyi bilir.